Arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira dostlar bayağıdır video paylaşmıyorum bildiğiniz gibi. Aslında video paylaşmamamın nedeni bu düşüşü beklemem. Bildiğiniz gibi bir düzeltme hareketi bekliyorum çok uzun zamandır. Ve en sonki videoda kritik seviyeleri çok detaylı bir biçimde sizlerle paylaşmıştım. Hatta o videoyu paylaştıktan sonra da kendimce bir sonraki videoyu düşüş geldikten sonra böyle gururla paylaşmayı planlıyordum. Ama arkadaşlar şu an için gelmiş durumda değil. Yani sekiz bin sekiz yüzlere kadar bir geri çekilme görsek de bildiğiniz gibi ben kendim en azından bir sekiz bin dolar seviyelerinin test edilmesini bekliyordum. Hatta bu hafta içi de geleceğinden kendimce emindim arkadaşlar ama gelmedi. Şimdi bu düşüş beklentim ortadan kalktı mı? Şu anda kritik seviyeler nereler arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bir de bugün itibariyle de ortalama yüzde beş ile yüzde on arası genel olarak kripto paralarda yukarıya doğru hareketler gördük. E, tabi bu hareketin ardından yorumlarda artık ciddi manada sistemler görmeye başladım. E, hem de o arkadaşlar için tekrardan bir video paylaşıp e, bilgileri güncellemek istiyorum şu anda. Yani aslında bir kere şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani ben videoyu çekerken dokuz bin dolar seviyelerindeydik. Hala baktığım zaman dokuz bin dolar seviyelerindeyiz. Aslında öyle çok da ciddi bir olay e, olduğunu düşünmüyorum piyasalarda. Ama tabii belli başlı seviyeleri güncellememiz gerekiyor. Yukarı ve aşağı yönlü de. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Kendi kişisel görüşlerim nedir? Nasıl hareketler bekliyorum arkadaşlar? Kısaca bunlardan bahsedip çok uzun bir video olmadan bitirmeyi planlıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, haftalık bazda şu anda gördüğünüz gibi Bitcoin'in grafiği açık karşımızda. Ve dostlar, bu kanalı takip edenler bilecekler. Bizim haftalık bazda iki bin on yediden beri takip ettiğimiz bir düşen trendimiz var. Ve dostlar bu trend yukarıya kırılmadığı müddetçe o beklediğimiz tekrardan bizi yeni zirvelere götürecek, eski zirvelerimizi test ettirecek boğa hareketinin gelmesini beklemiyoruz. E, bu trend çizgisi bir aralar on bin beş yüz dolar seviyelerinden geçiyordu. E, yakın zamanda on bin dolara kadar düştü. E, bugün de arkadaşlar bu seviyeyi güncellememiz gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi bu trend çizgisi arkadaşlar aşağıya doğru düşmeye devam ediyor. O yüzden gün geçtikçe de e, bu seviyemiz arkadaşlar, bu trendin kırılım noktası e, aşağıya doğru gelmekte. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, ben bu trendin e, yukarıya doğru kırılmadığı müddetçe e, bildiğiniz gibi asıl boğanın gelmesini beklemiyorum ve düşüş beklentim E, açıkçası bu trend yukarıya kırılmadığı sürece devam eder. Şimdi arkadaşlar bu trendin yukarıya kırılım noktası bugün itibariyle dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi diyebiliriz. Bakın şurada gördüğünüz arkadaşlar bu seviye e, giderek düşmekte. Daha önce bu seviyeyi on bin, on bin iki yüz dolar olarak vermiştik. Bugün itibariyle arkadaşlar bu seviye dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi. Yani ne demek istiyorum? dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi yukarıya doğru kırıldığı zaman asıl bu hareketi o zaman başlayacaktır. Ve Bitcoin arkadaşlar oradan sonra e, ciddi manada bir alıcı kitlesi gelecektir. Ve bu alıcı kitlesi arkadaşlar bu sıcak para Bitcoin'i benim kişisel görüşüm e, ilk etapta on altı bin yirmi bin dolarlara kadar taşıyacaktır. O yüzden e, dostlar yukarı yönlü en kritik seviyemiz e, şu anda dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi olarak güncelliyorum. Lütfen e, not almak isteyen arkadaşlar not alsınlar. Burası yukarıya doğru kırıldığı zaman dediğim gibi ben de tamamen e, kendim de alıma geçmiş olacağım. Şimdi dostlar buradan e, günlük bazı geçiyorum sizlerle birlikte. E, günlük bazı geçtiğim zaman arkadaşlar aşağı yönlü geçenki videoda verdiğimiz seviyede e, şu an için bir değişme söz konusu değil. Bakın şu nokta e, yaklaşık olarak sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi demiştik. Yani yukarı yönlü dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi ne kadar önemliyse aşağı yönlü de sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi o kadar önemli. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Bu seviye zaten kendisini şöyle günlük bazda grafiğe baktığınız zaman belli eden bir seviye. Bakın şu bölgede gelen yükselişte burası direnç noktası olarak çalışmış. Düşüşlerde bakın birçok kez bu bölgelerde destek olarak çalıştığını görüyoruz. Ve arkadaşlar son olarak da e, bu geri çekilmelerde bizim karşımıza bu seviye e, çok güçlü bir destek noktası olarak çıktı. O yüzden aynı dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi yukarıya doğru kırıldığı zaman ciddi manada bir piyasaya e, para girişi olacağını düşünüyorsak arkadaşlar aynı şekilde sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi de aşağıya doğru kırıldığı zaman da e, ciddi manada bir satış gelip böyle iğneli hareketler sekiz bin dolarlara doğru iğneli hareketler e, görebiliriz arkadaşlar. Burası da aşağı yönünde kritik noktamız, zaten geçenki seviyeyle aynı. Aşağı yönünde e, bir değişme söz konusu değil. E, şimdi haftalık ve günlük bazda arkadaşlar çok fazla aslında e, yeni bir olay yok dediğim gibi. Saatlik bazlarda olumlu sinyaller var. Saatlik bazlardaki olumlu sinyallerin etkisi de zaten e, bugün yüzde beşlik yüzde onluk hareketler geldi. Ve şu anda durumlar nasıl? Hemen bir onlara bakalım. Bakın ilk olarak bir saatlik baza geçeceğim. Ee, ve arkadaşlar bu hafta bildiğiniz gibi çok uzun zamandır video paylaşmıyorum. Yani bu hafta hiç ilgilenemedim açıkçası. Bu tamamen benim hatam. Ee, kendi hatamı da kabul ediyorum. O yüzden e, yani kapalı grupta da böyle paylaşımlar yapamadım. E, bu hareketleri kaçırdık yani. Ama arkadaşlar şu yönden e, kendimi savunabilirim. Ben bildiğiniz gibi e, size mantığımı da anlatmaya çalışıyorum. Yani illaki yakalayan arkadaşlar vardır. Mesela şurada arkadaşlar bir saatlik bazda e, bakın burada üç defa dip yapmış enstrüman. R S I'ye baktığınız zaman şuradaki yükselen hareketi gördüğünüz zaman e, buradaki hareket aslında yakalanabilirdi. Ama dediğim gibi ben de yakalayamadım. Ne kapalı grupta paylaşabildim ne sizlerle paylaşabildim.
Ya bu tamamen kendi e, kişisel hayatımla ilgili meşguliyetlerle alakalıydı yani. O yüzden bu noktada hatamı kabul, edi- kabul ediyorum. E şimdi saatlik bazda arkadaşlar buradaki uyumsuzluğun etkisiyle e, bakın yukarıya doğru hareketler geldi. Şimdi buradan sonra hareket devam edebilir mi? Benim gözümde arkadaşlar devam edebilir. Neden diyeceksiniz? Bakın buradan sizlerle birlikte e, dört saatlik baza geçeceğiz. Tabi saatlik bazlarda burada yukarıya yönlü uyumsuzluklar var diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bizim burada yani burası bir saatlik baz. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabi bir saatlik bazda arkadaşlar uyumsuzluk yakaladığımız zaman ufak geri çekilmeler bekliyoruz. Çok ciddi manada geri çekilmeler beklemiyoruz. Bildiğiniz gibi de arkadaşlar burada biz yukarı yönlü de uyumsuzluk yakaladığımız zaman ilk etapta buluta kadar bir geri çekilme bekliyoruz. Yani bu buluta kadar geri çekilme genelde bir yatay yapıp şu bölgelerde buluta deyip tekrardan yoluna devam etme şeklinde oluyor. Yani burada şu anda bu bölgelerde uyumsuzluk olsa da arkadaşlar bakın geri çekilme noktaları şu anda dokuz bin iki yüz dolar. dokuz bin iki yüz dolardan sonra tekrardan yukarıya doğru hareketler devam edebilir. Şimdi neden yukarıya yönlü hareketler devam edebilir arkadaşlar? Bundan da bahsedeceğim sizlere. Bakın şimdi buradan dört saatlik baza geçiyorum sizlerle birlikte. dört saatlik bazı geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada zaten hareketin durduğu yerin ne kadar kritik bir seviye olduğunu görüyorsunuz. E, tam olarak arkadaşlar bulutun üst noktası diyebiliriz. Yani şu seviye e, dokuz bin üç yüz yirmi beş seviyesi. E, zaten şu bölgelerde de e, gördüğünüz gibi düz bir çizgi haline almış. Yani genel hareketin burada e, durması normal arkadaşlar. Burada ufak bir geri çekilme yapıp yani burada bulutun üstünde kalıcılık gösterebilirsek e, yukarıya yönlü en azından haftalık bazdaki arkadaşlar trend çizgisini tekrardan test edebiliriz. Bildiğiniz gibi haftalık bazda videonun başında anlattığım seviye dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi. Yani o seviyeyi tekrardan test etmek isteyebilirsiniz. Bu hareketin geleceği kritik nokta arkadaşlar burası. Yani dokuz bin üç yüz yirmi beş noktası diyebiliriz arkadaşlar. Ichimoku bulutunda şimdi burada bakın geriden gelen bir sinyalimiz var. Şimdi dostlar bu bakın şurada gördüğünüz bu göstergemiz Ichimoku bulutunda. Bu arkadaşlar fiyatın yaklaşık olarak yirmi altı bar geriden gelen hali. Şimdi bu sinyal arkadaşlar önemli bir sinyalimiz. Şimdi bakın arkadaşlar burası kendisini bulutun üst noktasından kurtardığı zaman bildiğiniz gibi bulut kırılımları Ichimoku bulutunda önemlidir arkadaşlar. Ve buradan kendisini kurtardığı zaman bakın üst bölgede herhangi bir direnç noktası yok. Genelde bulut kırılımları olduktan sonra yukarıya doğru hareketlerin sertleşmesi beklenir. Şu an bir saatlik bazdaki bu uyumsuzluğun etkisiyle arkadaşlar gelen hareket dört saatlik bazda bulutun üst noktasında takıldı. Şimdi burada dostlar bu geriden gelen enstrüman, yani kısacası şöyle söyleyeyim sizlere. dört saatlik bazda arkadaşlar bulutu kırdığı zaman Hareket haftalık bazdaki trend çizgisine kadar devam edecektir. Bu seviye dediğim gibi dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi. O yüzden e, sevgili arkadaşlar burada e, bu noktayı takip edebiliriz. E, bu noktadan kendisini kurtardığı zaman enstrüman dediğim gibi dokuz bin sekiz yüz dolara kadar e, hareket muhtemelen devam edecektir. dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi zaten bizim için yukarı yönünde en kritik nokta. E, orada yapacağı hareketler e, bizim asıl yani Bitcoin'in e, yönünü tayin, tayin edecek hareketler arkadaşlar benim gözümde. Yani daha öncelerde olduğu gibi dokuz bin sekiz yüz dolara deyip sert bir satışta yiyebilir. Ya da arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz dolara geliriz. Orada bir dururuz. O bölgelerde bir yatay yapmaya başlarız. Başlarız. İşte o zaman e, bu hareket Bitcoin için çok çok olumlu bir hareket olacaktır. Ama dediğim gibi dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesine geldikten sonra konuşmak daha mantıklı. Yani saatlik bazlarda olumlu sinyaller var arkadaşlar. Tekrardan bir kısaca bir özet geçiyorum. Bakın bir saatlik bazdaki şuradaki uyumsuzluğun etkisiyle arkadaşlar yukarıya doğru yükseldik biz. E, belli başlı hareketler geldi. Bulut kırılımı da geldikten sonra e, gördüğünüz gibi yukarıya doğru devam etti. Bu hareketin durduğu nokta e, gördüğünüz gibi dört saatlik bazda arkadaşlar bulutun üst noktası. Bulutun üst noktasında takıldığını görüyoruz fiyatın. E, bulutun üst noktasında dört saatlik bazda da bu enstrüman kendisini bulutun üstünden kurtarırsa arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz dolara kadar yolu var. Haftalık bazdaki düşen trendimize kadar e, orada yapacağı hareket e, artık Bitcoin oradan sert bir satış mı yiyecek yoksa e, yoluna devam edip e, asıl o beklediğimiz boğa piyasasına mı gireceğiz arkadaşlar, onları belli edecek. Ama şu an için e, diyeceklerim bu kadar. E, dokuz bin sekiz yüze kadar şu anda yolu var diyebiliriz. E, saatlik bazlarda e, dokuz bin iki yüz dolara kadar geri çekilme görebiliriz. Bir saatlik bazda bildiğiniz gibi tepede uyumsuzluklar var. Ama dediğim gibi çok ciddi uyumsuzluklar değil bunlar. E, şu an için e, dostlar Bitcoin'de söyleyeceklerim bu kadar. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.